Şu an sabahın köründe kalktık. Altıya çeyrek var ve herhalde az sonra ağlayacağım. Çünkü normalde ikide yatıyorum bu sıralar. Altıya çeyrek geçe de almaya gelecekler. Sonra zaten bebiş kedime veda ediyorum. Sen nereye nereye? Pişt, görüşürüz aşkım. Hazırlandık, çıkıyoruz. E, suratıma hiçbir makyaj yapmadım çünkü zaten giysimi, makyajımı onlar yapacak. Üstüme de tek parça bir şey giydim. Ki giyip çıkarması kolay olsun ve çantamı atması kolay olsun. Almaya geldiler bizi. Biz şu an indik, gidiyoruz. Kahvaltımızı edeceğiz.
Bize makyaj odasını göstersene çaktırmadan. Burası makyaj odası olacak.
Zaten gireceğiz, şu an çekmeye çok gerek yok.
Terk edilmiş okul.
Vladimir'i çağıracağız az sonra. Bunlar da benim ödüllerim. Boku ben yaptırdım biliyorsunuz.
<laughs> Yakalandım. Setten kaçmaya çalışan İlay Şenay. Kameralara yakalandı. Senin çekimin yok mu kızım?
Yok. Şimdi size nasıl eticin yenir onu öğreteceğim arkadaşlar.
Benim kanalımda böyle sağlıksız şeyler yapamazsın.
Tamam, benimkine koyalım. Kourtney Kardashian'ın bir tane videosu vardı ya, Kit Kat yemeği öğretiyordu.
Neden öyle bir şey yapıyor?
Mal çünkü. <laughs> Genç kız makyajımızı yapalım.
Makyajın on numara. Bayağı iyi gözüküyor.
Gerçekten bunu denerken o kadar fazla düğme açıp kapadım ki.
Daha önce denedin mi sen onu?
Ha, kostüm provasına gittim ya.
Ha.
Koluna bakabilir miyim? Artık dövmeler yok. Makyajına bakalım. Genç kız makyajı. <laughs> Saçın çok güzel oldu bu arada. Bakın İlay'ın dövmesi yok artık.
Hiçbir zaman yoktu ki falan.
Evet, çekim alanına geldik arkadaşlar. Çok harika bir yer. Acaba burası kimin evi? Dışarıda ciddi bir çalışma var. Ekip çalışıyor. Senin vlogun senden çok ben <laughs> konuştum.
Evet.
<laughs> İlay Hanım hazır.
Evet, menajerim e, anlatıyor şu an.
İlay Hanım'ın bu saatlerde daha çok dinlenmesi gerekiyor. Çünkü <laughs>
Normalde güzel bir kadın bu saatlerde aslında.
bu yüzden bu çekimden ekstra ücret alması gerekecek. Çünkü normalde tam bu saatler içerisinde uyuyor olması gerekiyor. Bir öğlen uykusu var kendisinin. Güzelliğinin sırrı da zaten bu. Ee, bu da İlay Hanım'ın <laughs> aldığı.
Bunların hepsi benim ürünlerim. Bunu işte geçen yıl e, arkadaşlarla...
Artık bu kameralar seni görmekten çok sıkıldı.
Evet. <laughs> Özge şu an kutu açılımı yapıyor bize.
Artık sen de konuş biraz şu vlogda.
Yeni ürünümüz yemek.
Ee, üç adet makarna. Ama galiba karbonhidrat olarak bunu düşünmüşler. Bunu öylesine koymuşlar.
Bence de.
Yanımızdan da işte araç geçiyor böyle toz duman, müthiş steril ortam.
Yoğurt ya.
Üç, iki, bir, oyun.
Evet, çok yorulduk. Saat kaç?
On buçuğu geçiyor. Hayattan nefret ettim gerçekten ve şu an bittiği için çok mutluyum. Eve gideceğim.
Şu kolunu da bir gösterir misin?
Eve gideceğim, duş alacağım.
Aa, bir kilo fondöten.
Makyajımı sileceğim. Çok mutluyum.
Finito.
Evet, sonunda eve geldim ve bebiş kedime kavuştum. Gerçekten setteyken makyajımı tırnaklarımla kazıyarak çıkardım. Çünkü artık katlanamıyordum suratımda bir şey olmasına ve bu gördüğümüz pislikler ve daha fazlası muhtemelen bütün gün suratımda makyaj olduğu için bana gelecek daha fazlası. Nasip. Ee, <laughs> yani bu eve geldiğim için gerçekten çok mutluyum. Birkaç bir şeyler yapıp duşumu alıp yüzümü daha da derinlemesine temizleyip uyuyacağım ve daha da mutlu olacağım. Evet, şimdi duştan çıktım. Hiç anlaşılmıyor <laughs> tabii. Söylemesem nereden bileceksiniz? Neyse. Ee, yüzümü ilk yağla, sonra peeling jel karışımı bir şeyle, sonra da bebek şampuanıyla yıkadım. Tertemiz hissediyorum. Duştayken biraz suratımı da keseledim bu arada. Çünkü ve saçımı da, çünkü her şeyin çıktığını hissetmek istedim. Çok fazla makyaj ve çok fazla saç sabitleme spreyi vardı. Bunları hayatımda istemiyorum. Her neyse. Şimdi klasik duştan çıkma rutinimi yapacağım. Umarım düzgün bir açıyla alıyorumdur bunu. İlk başta çay ağacı yağı. Çünkü yüzümüzü nemlendirip aynı zamanda kurutan bir şey sivilceleri. Ben bunlar hakkında da bir video çekeyim. Ama ben bu videoyu ancak reklam yayınlandığı zaman paylaşabileceğim için muhtemelen onu paylaşmış bile olurum.
Ah, tarağım yok. Ha, tarağımı çıkarmışım çünkü. Biraz gece rutinim videosu da oldu. Tahmin edin neden. Şimdi saçlarımın uçlarına kırılmayı önleyici Yves Rocher'in güçlendirici bir serumu var. Bunu süreceğim. Bir işe yaradığını hissetmedim bu arada. Şimdiye kadar birkaç kez kullandım ama Yves Rocher doğal bir marka olduğu için kullanmaya devam edeceğim. Ama sanki biraz sertleştiriyor gibi hissediyorum. Ya da zaten benim saçım mı sert? Emin olamadım bu konuya çok. Bu arada saçı kurumadan toplamak saçın çabuk yağlanmasına sebep oluyormuş. Bu eminim yaygın bilinen bir şeydir bu arada ama ben yeni öğrendim. Evet, mutlu mesut her şeyimi hallettim. Artık uyumaya fazlasıyla hazırım. O yüzden herkese iyi geceler. Ve şey... E... Heh. <laughs> Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer sonuna kadar sabredebildiyseniz. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. İki dakika elim kolum dursa da bir keşke konuşsam. Her neyse, videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Eğer istediğiniz bir şeyler varsa yorumlara yazabilirsiniz her zaman. Bu kadar. İyi ki izlediniz. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.